Evet arkadaşlar, diziler bölümündeyiz. Bundan sonraki bölümlerde daha çok bölüm sonu soruları üzerinde duracağım. Bölümleri çok detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Zaten kitapta yeterince anlattım. Daha çok uygulama üzerinde duruyor olacağım. Ama diziler önemli bir bölüm olduğu için dizilerden biraz bahsetmek istiyorum. Keza işaretçilerden ve dinamik bellek yönetimi bölümünden de bahsediyor olacağım. Diziler en temel veri yapılarından bir tanesidir arkadaşlar. Dizilerin özelliği belli bir sayıda ve benzer tipteki değişkenlere tek bir isim ve çeşitli indisler yardımıyla erişim sağlayabilmeleridir. Diziler tek boyutlu veya birden fazla boyutlu olabilirler. Dizilerin ortak özelliği tıpkı değişkenler gibi bir veri tipinin olması ve bir adının olmasıdır. Değişkenlere ek olarak dizilerin bir de eleman sayısı olması gereklidir. Çünkü dizileri belli tipteki birden fazla değişkenin bir araya geldiği bir topluluk olarak düşünebilirsiniz. Mesela 1000 elemanlı bir tam sayı dizisi. Normal sayı dizisi gibi düşünebilirsiniz. 1, 3, 5, 1, 2, 3. Bunların hepsini dizi olarak modelleyebilirsiniz. Eleman sayısını verdikten sonra programlama dillerinin tamamında dizi kavramı bulunmaktadır. Burada da ondan bahsettim. Mesela dizilerin değişkenlerini nasıl deklare ediyorsak kullanmadan önce dizileri de deklare etmeliyiz. Yani tanımlamalıyız. Burada mesela double tipinde, yani bütün elemanları double değişkenlerden oluşan sayılar isimli ve 1000 elemanlı bir dizi tanımlanmış. Şuradaki formata gayet uygun. Eleman sayısını düzgün bir şekilde vermişiz. Dizimizin adı sayılar. Dizideki elemanların her birinin veri tipi de double olacak şekilde bir dizi tanımlamışız.
Dizilerle ilgili olarak söylemem gereken bir başka şey de boyut. Eleman sayısına ek olarak bir de boyuttan bahsedebiliriz. Diziler bir boyutlu, iki boyutlu, üç boyutlu, dört boyutlu, n boyutlu olabilirler. Yani genellikle bir veya iki boyutlu diziler çok yaygın bir şekilde kullanılır ama mesela bir matris düşünün. 10 çarpı 10, 10 satır ve 10 sütundan oluşan böyle bir diziyi de C programlama dili bizim tanımlayabilmemize izin verir. Örneğin 10 satırdan ve 10 sütundan oluşan bir matris. Yani bu 10 çarpı 10 100 tane double içerecek. Double değişken tutabilecek bir matrisi bu şekilde tanımlarız. İlk boyut ilk köşeli parantezler arasına yazılır. İkinci boyutta ikinci köşeli parantezler arasına yazılır. İlk boyut matristeki satır sayısını verir. İkinci boyutta sütun sayısını verir. Yani 10 satır ve 10 sütundan oluşan bir iki boyutlu dizi deklare edilmiş burada. Elemanın her birisi double tipinde olacak ve iki boyutlu dizinin adı da matris olacak. Bunu da söyledikten sonra dizileri nasıl eleman atarız ona bakalım. Tıpkı değişkenlere deklarasyon sırasında değer atayabildiğimiz gibi dizilere de bunu yapabiliriz. Örneğin burada statik atama yöntemlerinden bir tanesini görüyoruz. Sayılar isimli 5 elemanlı bir dizi tanımlamışız. Dizinin her bir elemanı tam sayı int olacak şekilde ve 1, 3, 5, 7, 9 değerlerini atamışız. Yani dizinin ilk elemanı, dizi 5 elemanlıydı. Dizinin ilk elemanı 1 olacak, ikinci elemanı 3, üçüncü elemanı 5, dördüncü elemanı 7, beşinci elemanı da 9 olacak şekilde bellekte bu değere sahip olur dizi. Dizinin bellekteki görüntüsü bu resimdeki gibidir. Dizilerin her bir elemanı bellekte birbirini takip eden lokasyonlarda tutulurlar. Yani sıralı bir şekilde tutulurlar. Dizinin elemanlarından biri belleğin X bölgesindeyken biri belleğin başka bir bölgesinde, Y bölgesinde olmaz. Birbirini takip eden bellek alanlarında tutulurlar. Yani Dizinin ilk elemanının adresi A ise ikinci elemanın adresi A artı 1'dir. Yani bir sonraki adrese gittiğimizde dizinin diğer elemanına erişiriz. Belki biliyorsunuzdur, belki yeni başlayan okuyucularımız bilmiyordur. Dizilere erişebilmek için indisleri kullanırız. Dizilerin elemanlarına erişebilmek için. Örneğin burada 5 elemanlı bir dizi oluşturmuştuk. Bu elemanlardan ilkine erişmek istiyoruz. İlkine erişmek istediğimizde her zaman 0 indisini kullanırız dizi elemanlarına erişirken. Yani bu çok karıştırılan bir şeydir. Özellikle programlamaya yeni başlayan kişilerin oldukça sık düştüğü hatalardan bir tanesidir. Dizinin ilk elemanına 0 indisini kullanarak erişiriz. Dizinin ikinci elemanına 1 indisini, dizinin n'inci elemanına n-1 indisini kullanarak erişiriz. Örneğin bu dizimiz, sayılar isimli dizimiz 5 elemanlı olduğu için sayılar dizisinin son elemanına 4 indisini kullanarak erişiriz. Burada yine başka dizi deklarasyonlarını görüyorsunuz. Örneğin her elemanı bir adet karakter değişkenden oluşan 100 elemanlı karakter dizisi isimli bir dizi tanımlamışız. Yine bir başka dizi de ikinci satırda dizinin adı ondalık sayı dizisi. Kaç elemanlı bir dizi? 400 elemanlı bir dizi ve elemanların her birinin tipi ne? Float. Gördüğünüz gibi. Yine long int tipinde elemanların her birini long tipinde büyük sayılar dizisi isimli ve 25 elemanlı bir dizi tanımlanmış burada da. Bunları şimdi nasıl kullanıyoruz? Ona bakalım. Yine örneklerimizde göreceğiz ama ben basit bir şekilde üzerinden geçmek istiyorum. Siz aslında NetBeans'i açayım. Örnek üzerinden gideyim. Bilgisayarım bu aralar biraz yavaş çalışıyor.
Evet. Kaçıncı bölümdeyiz? 10. bölümdeyiz. Şimdi 10. bölümün ilk örneğini buradan açayım ben. Open Project ile tekrar Open Project diyorum. NetBeans biraz geç cevap veriyor. Ben örnek programları programlarım isimli C'nin altında bir klasör içerisine koymuştum. Örneğin 10. bölümde dizi örnek 1'e erişebilmek için bu dizine gitmem gerekiyor. Bu klasöre C programlarım bölüm 10 dizi örnek 1. Bu projeyi açıyorum. Gördüğünüz gibi sol tarafta projeler menüsünde bu projenin bizim için açıldığını siz de görebilirsiniz. Şunları kapatayım. Evet. Source files'ın içerisinde main C var. Bunu çalıştırıyorum. Açıyorum daha doğrusu. Evet. Şimdi bunun üzerinden gidelim. Şöyle yapayım. Evet. Basit bir dizi aplikasyonu var burada. Sayılar isimli 5 elemanlı bir dizi oluşturmuşuz ve dizinin bütün elemanlarına 0 değerini atamışız. Ben bunu debug modda çalıştırmak istiyorum. Debug modda çalıştırabilmek için programımız için bir adet breakpoint koydum. Şurada dursun programımız. Ve burada Run Project değil, Debug Project butonuna basıyorum. Benim için projeyi build edecek, debugger'ı başlatacak ve evet, burada debug modunda durdu. Sayılar dizisinin üzerine geldiğimde benim için değişkenler sekmesini açtı. Debug modda çalıştırdığım için. Şimdi sayılar dizisinin her bir elemanının değerini görüyoruz. Bakın. Sayılar 0, sayılar 1, sayılar 2, sayılar 3, sayılar 4. Gördüğünüz gibi sayılar dizisi 5 elemanlı ve her bir elemanın değeri 0. Değil mi arkadaşlar?
Evet. Şimdi sayılar dizisinin ilk elemanına 19 değeri atanacak bu satır yürütüldüğünde. Bu satırı yürütüyorum. Sadece tek bir satır yürütüyorum. Gördüğünüz gibi sayılar dizisinin ilk elemanının değeri ne oldu? Bellekte 19 oldu. Tekrar sayılar dizisinin ikinci elemanına, yani bir indisiyle dizinin ikinci elemanına erişiyorduk. 0 indisiyle birinci elemanına erişiyorduk. Bu satırı çalıştırdım. Sayılar dizisinin ikinci elemanı ne oldu? 23 oldu. Şimdi sayılar 3'e bakıyoruz. Sayılar 3 dediğimiz şey sayılar dizisinin dördüncü elemanı. Yani şu eleman. Bu elemanın değeri ne olacakmış? Sayılar dizisinin ikinci elemanının 192 eksiği olacakmış. Yani sayılar dizisinin ikinci elemanı şu. 23'ün 192 eksiği ne arkadaşlar? O değer, çok pardon. Tekrar şurada dursun uygulamamız. Yanlış tuşa bastım. Evet. Tekrar açıyorum. Sayılar dizisinin 4. elemanının değeri eksi 169. 23 eksi 192 eksi 169. Gördüğünüz gibi sayılar dizisinin 3. elemanının değeri de atanmış oldu. Sayılar dizisinin ikinci elemanının değeri ne olacakmış? Sayılar dizisinin 0 indisiyle erişilen elemanı, yani ilk elemanından 7 fazlası. Yani bu satır yürütüldüğünde, şu satır yürütüldüğünde sayılar dizisinin 3. elemanının değeri ne olacak? Yani şu elemanın değeri ne olacak? 19 artı 7, yani 26 olacak. Çalıştırdım. Bir satır atladım. Ne oldu? Gerçekten 26 oldu. Değil mi arkadaşlar? Şimdi sayılar dizisinin son elemanının değeri belirleniyor. Sayılar dizisinin son elemanının değeri neymiş? Sayılar dizisinin ilk elemanının, ikinci elemanının değerinin iki katının 4 eksiği. Yani 23'ün iki katı 46. Onun 4 eksiği 42. Bu satırı çalıştırdığımda sayılar dizisinin dördüncü elemanında ne olmasını bekliyorum? 42 olmasını bekliyorum. Bakalım. Şu anda 0 gördüğünüz gibi çalıştırdım. Sayılar dizisinin dördüncü elemanında 42 değeri oldu. Yani bu 5 satır çalıştığında sayılar dizisinin bellekteki görüntüsü 19, 23, 26, eksi 169, 42. Burada da sayılar dizisinin elemanlarını yazdırdık. Tıpkı normal tam sayıları yazdırır gibi sadece, çünkü sayılar dizisinin her bir elemanı tam sayıydı. Burada dizinin ilk elemanını yazdırdık ve tıpkı bir tam sayı yazdırır gibi yazdırdık gördüğünüz gibi. %D'yi kullandık çünkü sayılar dizisinin elemanlarının tipi int. Int'ti.
Şimdi devam ettiriyorum. Burada gördüğünüz gibi bakın ilk printf bu tireleri çizdirdi. İkinci printf sonrasında şöyle yapayım. Daha rahat görürsünüz. Şöyle yapayım, pardon. Evet. Şöyle yaparsam herhalde daha rahat görürsünüz. Evet. Şimdi bakın adım adım çalıştırıyorum. Şimdi sayılar dizisinin ilk elemanını yazdırıyorum. Bakın 19 yazdı. Tekrar bu satırı çalıştırdım. 23 yazdı. 26, eksi 169, 42. Gerçekten öyle mi? Bellekteki görüntüyle bakalım. 19, 23, 26, eksi 169, 42. Gördüğünüz gibi debug ettik ve uygulamayı satır satır çalıştırdık. Sayılar dizisinin bellekteki görüntüsünü görmüş olduk. Tekrar çalıştırayım. Tekrar çalıştırdığımızda programımız aslında o satırları bizim için ardı ardına yürütüyor ve bu çıktıyla karşılaşıyoruz. Sayılar dizisinin elemanları bu. Şimdi hatalı kullanımlardan bahsetmek istiyorum. Örneğin şu kullanıma bakalım. Sayılar 5. Şimdi sayılar dizisi kaç elemanlıydı? 5 elemanlı. 5 elemanlı bir dizinin 6. elemanına erişemezsiniz. 5 indisiyle dizinin kaçıncı elemanına erişiyorduk? 6. elemanına. 0 indisiyle 1. elemanına erişiyorsak 5 indisiyle 6. elemanına erişiriz. Bir dizinin 6. elemanı olabilmesi için tanım esnasında o dizinin 6 elemandan daha fazla şekilde tanımlanması lazım. Buradaki 5 dizinin 5 elemanından oluştuğunu söylüyor. Buradaki 5 ile buradaki 5'i karıştırmayınız. Buradaki 5 deklarasyon sırasındaki 5 dizinin 5 elemandan oluştuğunu söylüyor. Fakat bu deklarasyon değil. Bu diziye indis yoluyla erişim. Dizinin indisi, ilk indisi, ilk elemanın indisi her zaman 0'dır. N'inci elemanının indisi de her zaman n-1'dir. Yani 5 ile biz dizinin 6. elemanına erişmeye çalışıyoruz. Ama dizimiz 5 elemanlı olduğu için bu komut hatalıdır. Benzer şekilde 7 ile dizinin 8. elemanına erişmek istiyoruz. Bu da hatalıdır. Ve buradaki Eksi 1 ile neye erişmek istiyoruz? Dizinin 0. elemanına erişmek istiyoruz. Dizi indisleri hiçbir zaman negatif olamaz arkadaşlar. Kesinlikle bunu çalıştırmak istediğinizde tamamen alakasız bir bellek adresini değiştirmiş olacaksınız. Yani sayılar dizisiyle tamamen alakasız bir bellek adresini değiştirmiş olacaksınız. Sayılar dizisinden önceki adresteki değere 7 olarak belirlemiş olacaksınız. Ama orada belki başka bir program çalışıyor. Başka bir uygulama var. Ve o uygulamanın kullandığı bellek adresini bozuyor olabilirsiniz. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bu açıkçası daha akıllı derleyiciler, daha gelişmiş programlama dillerinde, mesela Java'da böyle bir şey yapılmasına müsaade etmez Java derleyicisi. Fakat C programlama dili için bu tip bellek erişimlerine derleyiciler izin veriyor. Ama siz siz olun, kesinlikle sizinle alakası olmayan bir bellek alanını, ki burada sayılar dizisinden önceki bellek alanına erişmeye çalışıyoruz. İlk elemanından bellek adresinden bir önceki bellek adresindeki eleman değerini 7'ye olarak değiştirmek istiyoruz. Bu çok büyük bir hatadır. Kesinlikle bilinçli bir şekilde yapmıyorsanız bu tip hatalardan kaçınınız. Uygulamamız şu anda hata vermedi ama hata da verebilirdi. Hatta çok eski işletim sistemlerinde çalışsaydık işletim sistemini bile çökertebilirdiniz bu tip hatalar. O kadar ciddi hatalardı eskiden. Çünkü işletim sistemleri günümüzdeki kadar gelişmiş değildi. Yani Windows 95'i bu tip yanlış bellek erişimlerine sebep olarak çalışma esnasında çökertebilirdiniz. Şu anda muhtemelen Windows 7 veya artık hangi işletim sistemini kullanıyorsanız Mac OS X veya Linux üzerinde Bu tip hatalar için çeşitli korumalar getirilmiştir diye düşünüyorum. Yine de bu tip hatalardan kaçınmaya özen gösteriniz. Diziler hakkında başka anlatacağım. Dizilerin temel kullanımı bu aslında. İki boyutlu diziler var. İki boyutlu dizileri örnek üzerinde anlatacağım. Dizi elemanlarına döngü yardımı aracılığıyla erişimi de örnek üzerinde anlatacağım. Onun dışında çok boyutlu dizileri de örnek üzerinde, yani örnek vereceğim çok boyutlu dizilerle alakalı. Çok boyutlu diziler şu şekilde. Örneğin dizinin birinci satırının birinci sütunu, birinci satırının ikinci sütunu, birinci satırının üçüncü sütunu. Buna nasıl tek boyutlu dizide 0 indisiyle erişiyorsak buna da 0, 0 indisiyle erişiyoruz bu elemana. Yani matris 0, 0 şu. Bakın matris 0, 0, 5 dediğimizde matrisin ilk satırının ilk sütunu ne olur? 5 olur. Matris 0, 1 dediğimizde matrisin ilk satırının ikinci sütunu 10 olur. Yine 0, 2 dediğimizde matrisin ilk satırının üçüncü sütunu 15 olur. Benzer şekilde matrisin ikinci satırının birinci sütunu, yani ikinci satırının birinci sütunu matrisin ilk satırının ilk sütununun iki katıymış. Yani 5'in iki katı 10 gördüğünüz gibi. Yine matrisin birinci satırının ikinci satırının ikinci sütunu, yani şu neye eşitmiş? Matrisin ilk satırının üçüncü sütunuyla matrisin ilk satırının ilk sütununun toplamına, yani 15 ile 5'in toplamına eşitmiş 20 gördüğünüz gibi. Matrisin ikinci satırının üçüncü sütunu, yani şu neye eşitmiş? Matrisin ikinci satırının ilk sütunu artı 4, 14 oldu. Artı matrisin ikinci satırının ikinci sütunu, yani 20, 14 artı 20, 34 gördüğünüz gibi. Benzer şekilde matrisin üçüncü satırının ilk sütunu ikinci satırının ikinci sütununun nesi? 2 ile çarpımı. Bu şekilde devam ediyor. Matrisin üçüncü satırının ikinci sütunu matrisin üçüncü satırının ilk sütununun 3 fazlası. 40'ın 3 fazlası 43. Yine benzer şekilde matrisin son satırının son sütunu, yani üçüncü satırının üçüncü sütunu matrisin ikinci satırının ikinci sütununun 20 fazlası. Ne etti? 20 artı 20 40. Bu şekilde bu komutları çalıştırdığımızda matrisimiz, iki boyutlu dizimiz bellekte bu şekilde gözükür. Matrisin tüm elemanlarını iki boyutlu indisleri kullanarak ulaşabiliriz. Gördüğünüz gibi matris 0 0 nasıl tek boyutlu diziye tek köşeli parantezle ve o köşeli parantez içerisindeki indis değeriyle ulaşıyorsak iki boyutlu diziye de hem satırına ulaşmamız lazım. Satırına ulaştıktan sonra da sütununa ulaşmamız lazım ki o elemanın değerini yazdırabilelim. O elemanın değerini elde edebilelim. 3 boyutlu dizi olsaydı bu sefer 3 indis kullanmak zorundaydık. 4 boyutlu dizi için 4 indis kullanmak zorundaydık. Bütün indislerde boyutlar her zaman sıfırdan başlıyor. Yani ilk boyuta erişebilmek için sıfır indisini kullanmanız gerekiyor. Bunu da söyledikten sonra iki boyutlu matrisleri tanımlama esnasında değer atayabilmek için şu biçimi kullanabiliyoruz. Biraz büyüteyim. Evet. Örneğin matris isimli 3 satır ve 3 sütundan oluşan ve bütün elemanları tam sayı değere sahip bir iki boyutlu dizi deklare ettik ve matrisin 3 satır ve 3 sütundan oluşuyordu. Yani her bir satırında 3 tane değer vardı. İlk satırındaki değerler 1 1 1 olsun. İkinci satırındaki değerler 2 2 2 olsun. Üçüncü satırındaki değerler 3 3 3 olsun. Bu şekilde burunlu parantezlerle satırlara gelecek değerleri gruplayıp virgülle ayırarak matrise tanımlama esnasında değer atayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu satır yürütüldüğünde bellekte matrisimizin görüntüsü şu şekilde olur. İlk satır 1 1 1, ikinci satır 2 2 2, üçüncü satır 3 3 3. Gördüğünüz gibi. Bunu da söylemiş olayım. Dizilerde arama, bunlar dizilerin uygulamaları. Kitaptan takip etmenizi öneriyorum. Dizilerde sıralama algoritmaları üzerinde kafa yormanız önemlidir. Onun dışında benim anlatacağım dizilerle ilgili başka bir şey yok bahsedeceğim. Bölüm sonu sorularında zaten Anlatacağım örneklerle kafanızda dizi kullanımı pekişecektir. Mutlaka ve mutlaka diğer sorular üzerinde de kafa yormanızı öneriyorum. Ben iki tane soru çözeceğim. Bu iki soru dışındaki soruları da mutlaka çözmeye çalışınız. Diziler çünkü çok önemli bir konudur. Ve sıklıkla kullanacaksınız. Döngüler, diziler, işaretçiler, yapılar, karakter dizileri, bunlar genişçe uygulamalar geliştirebilmek için, yani basit uygulamalar değil de daha detaylı uygulamalar geliştirebilmek için iyi bir şekilde bilmeniz ve verimli bir şekilde kullanabilmeniz gereken konular. O yüzden kendinizi programcılık konusunda bir adım öteye taşıyabilmek istiyorsanız dizi kullanımına aşina olmanız gerekli şartlardan bir tanesidir. Dizilerle ilgili örnek soru çözümleriyle ilgili videoda görüşmek üzere. Şu anda benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar.